Devlet memurlarının azami yükselebileceği derece ve kademe birinci derece ve dördüncü kademe olmakta ve bu derece ve kademeye yükselip de emekli olacakları tarihe kadar uzunca bir süre görev yapan memurlar bulunmaktadır. Ancak bu durum kişilerin hizmet yılları yirmi beş yıldan çok fazla olmasına rağmen artı bir gelire yol açmamakta, aksine prim kesintileri emekli olacakları tarihe kadar da yüksek ödenmektedir. Devlet memurlarının azami yükselebileceği derece ve kademe birinci derece ve dördüncü kademe olmakta ve bu derece ve kademeye yükselip de emekli olacakları tarihe kadar uzunca bir süre görev yapan memurlar bulunmaktadır. Ancak bu durum kişilerin hizmet yılları yirmi beş yıldan çok fazla olmasına rağmen artı bir gelire yol açmamakta, aksine prim kesintileri emekli olacakları tarihe kadar da yüksek ödenmektedir. Detaylar, değerlendirmeler. Emeklilikte derece, kademe, ek gösterge, görev unvanının önemli olduğu kesim beş bin dört yüz otuz dörde tabi memurlar olduğu için, değerlendirmelerimizi beş bin dört yüz otuz dörde tabi memurlar yönüyle yapmaktayız. Sadece emekli ikramiyesi için de beş bin beş yüz ona tabi memurlar için de önemli olmaktadır. Emekli ikramiyesi ve emekli aylık hesap edilmesi nasıl olur? Konusunda değerlendirmelerimiz sitemizde bulunmakta, h t t p s iki nokta slash slash w w w nokta memurlar nokta net slash haber slash bir dört yedi sıfır altı dört slash sağ parantez. Bu değerlendirmelerimizde emekli aylık ve emekli ikramiyesinde kullanılan kalemlerin memurun bulunmuş olduğu derece ve kademesi ve bunun altı yüz elli yedi sayılı kanunda bulunan gösterge rakamı, ek göstergesi, taban aylığı, kıdem aylığı, tazminat oranı, özel hizmet aylığı ve güncel memur maaş katsayısı olduğunu belirtmiştik. Bu unsurlar üzerinden hesaplama sistemine göre yapılan hesaplamalarda toplam tutar bulunur, yani bu tutarlar memurun Sosyal Güvenlik Kurumu prim kesintilerini belirleyen ve aynı zamanda memurun emekli ikramiyesinde esas alınan brüt tutar olur. Brüt tutar üzerinden memurun çalıştığı süreye göre de emekli aylık tutarı bulunur. Bu kalemlerin içinde yer alan kıdem aylığı gösterge rakamı bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ilk defa emekli aylık ve ikramiye hesabında uygulanmış ve rakam on beş olarak belirlenmiş, bin dokuz yüz doksan beş yılından itibaren de rakam yirmi gösterge rakamına yükseltilmiş ve bugün için her yıl için yirmi gösterge rakamı karşılığı kıdem aylığı hesaplanmakta, ancak yirmi beş ve daha fazla hizmet yılı olanlar için ise gösterge rakamı beş yüz rakamında sabit bırakılmıştır. Kıdem aylığı hesaplanma şekli, iki bin yirmi üç ilk yarı yılı için uygulanan memur maaş katsayısı esas alındığında. Kıdem aylığı tutarı, yirmi gösterge x sıfır virgül dört üç üç altı sekiz dört memur maaş katsayısı x bir eşittir sekiz T L altmış yedi kuruş. Bir yıl kıdemi olan için, yirmi x sıfır virgül sıfır dört üç üç altı sekiz dört x iki eşittir on yedi T L otuz dört kuruş. iki yıl kıdemi olan için, her yıl arttıkça kıdem aylığı tutarı da bu şekilde hesaplamada artmaktadır. Kıdem aylığı tutarı yirmi beş yıl ve daha fazla hizmet sürelerinde aynı olmaktadır. Bu süreler için beş yüz x sıfır virgül dört üç üç altı sekiz dört eşittir iki yüz on altı T L seksen dört kuruş olmaktadır.